Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün şey yapacağız. Bugün kardeşimle saklambaç oynayacağız. Among Us saklambaç oynayacağız. Tamam hadi başla, hangi harita?
Bundan daha başlayalım.
15 saniye var hadi. Bak benden. Ben oyun odası diyorum lan.
Tamam ben diyorum.
Buradan param 200 arkadaşlar. Ben fazla biriktirdim. Eskiden oynuyordum. Aha. Yetenek modu de.
Yetenek modu. Sensin tatil.
Niye? Daha gelmedi ki lan. Lan ne ara çıktı? Tamam hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar Mete kendi benden saklayacak. Şimdi arkadaşlar Mete...
Abi bana göz çıktı.
Şimdi arkadaşlar Mete benden ekranını saklayacak ve ekranını saklayacak. Ben de onu bulmaya çalışacağım. Neyse 20 saniye var zaten. Şimdi acaba oyun odası seçti. Oyun odası büyük bir şey aslında. Yakalarsam direkt öldüreceğim onu. Nerede olduğunu hiç bilmiyorum ki.
Abi göz ne işe yarıyor göz?
Görünmezlik yok.
Yok göz. Böyle göz.
Radar.
He göz senin nerede olduğunu biliyor.
O bana çıksaydı senin nerede olduğunu bulurdum.
He ama şansıma bana çıktı.
Bitti süre. Şimdi arkadaşlar gidip kafasına kafasına vuracağım. Nerede olabilir ki? Bir de 6 dakika verdi oyun bize.
Sayacağız mı yoksa öyle mi?
Neyi?
Sayacağız mı sayı?
Neyi sayacağız?
Yok sayıyı sayacağız mı yoksa öyle?
Neyi? Ne, hangi sayı?
Ya bak altı da hediye sana.
Ne altını?
Tamam.
Anlamadım ki dediğini.
Anlamıyorsun sen beşsiz.
Ya yürü git Allah Allah. Sen anlatamıyorsun. Şimdi seni...
Ben gözümü kullanmak istiyorum.
Aha.
Oh shit. Tam yanımda.
Nasıl, yemin et?
Bilmem onu sana. Çok yakınımdasın.
Şimdi arkadaşlar yakınımda diyorsa illa bir şey vardır. Nerede lan bu? Yürüme sesi bir yerden geliyor ama. Oha, yer değiştiriyor ya. İki kere değiştirebilirsin yer.
Abi çok yakınım.
Heh. Yemin et. Ya niye bakıyorsun bana?
Yemin gözümü kullandım çok yakınımdasın.
Yanına gitme çok. Yanına gitmeseydim ama git. Abi.
Hı.
Benim param çok.
Benimki de.
Seninki kaç?
Benim param 201, elmasım 60.
Benimki de benim elmasım 4. Yok, benim elmasım 4 0.
Buldum. Şaka.
Abi benim elmasım.
Heh.
Bak göstermeyelim mi?
Yok.
Tekrar.
Arkadaşlar nerede bu, ben de bilmiyorum. Ya neredesin abi ya? Neyse çok yakınında diyor, illa bir şey vardır yani.
Abi çok yakınız.
Heh. Yemin et.
20 ederim.
Şimdi?
Dur ben gözümü kullandım şimdi.
Sen bir yerdesin ama oyuncaklara saklanamaz. Senin nerede olduğun şimdi daha belli oldu. Sen bu taraftasın. Kaçma gel.
Abi çok yakındasın.
Nasıl? Şimdi?
Az önce yanımdan geçti.
Nasıl?
Yemin.
Şimdi arkadaşlar yanımdan falan geçti diyor da ya nerede bu çocuk ben de bilmiyorum.
Aslıyan kalışanlar.
Ya neredesin ya? Ya nereye saklandı? 2 saattir aynı yerlere bakıyorum.
Ama yok.
Neyse arkadaşlar Baba Pro'yu da çağıralım.
Sen boşa kaçıyor biliyor musun?
Ha oğlum bu taraftasın. Aç gözü.
Aa, çok yakındasın. Hadi diyemem, çok yakın. Çok yakındasın. Yemin ederim çok yakındasın.
Yakın yakın diyor, makinelere saklanmış olabilir.
Belki başka bir şey.
Şimdi arkadaşlar nerede olduğunu bulmamız lazım bunu. Gözü kullan.
Kullanmayacağım. 12 saat kaldı.
2 dakikam kaldı ama sonra ben senin yerini görebiliyorum. Süre bitince.
Ha.
Yani kaçmaya başlasan iyi olur.
Sen yakına kadar iyi. Anca yakın.
Sen merak etme zaten.
Abi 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 diyemem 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 diyemem.
Göster.
Diyemem diyemem.
Oyuncaklara saklandın değil mi?
Çok yakınsın. Bilmiyorum.
Neredesin ki lan sen?
Çünkü salak olduğun için beynin bayağı bir çalışıyor.
Ama yeter ha, sıkıldım ama.
Hep aynı yere saklanıyorum.
Şimdi arkadaşlar sürenin bitmesini bekleyeceğim.
Şöyle az kaldı şurası.
Bu taraf değil mi? Şu taraf bir yerleri. Nerede lan bu? Aha. Küfür yok. Kaçıyor. Gel buraya gel. Küçük fare.
Hayır hayır hayır. Bu çok süre uçar. <laughs> Hiç görmez onu. Siz, sanki seni görmüyor.
Niye küfür ediyorsun lan? Etme. Aa, durdum.
Ya ama nasıl? Niye saklamıştım, oynamayacağım, çıkıyorum. Ya hayır, yine yemin ederim.
Tamam. Ne oldu? E daha döndün sen, kavşaktan döndün.
Bak bu kadar.
Tamam.
Mim bak. Çok güzel. Ama hile yani.
Ya neresiyle ya, Allah Allah. Şimdi arkadaşlar ben nereye seçsem?
Bana birisi bana kameraman hediye 10 10.
Laboratuvar mağazayı seçtim ben.
Ama korktum, niye alıyorsun?
Ama böyle de insanlara dalga geçmeyeceksin.
Belki ben tatil.
Klasik mi yapak bir yetenek? Ben klasik diyorum.
Ben yetenek.
Güç olmasın. Ay yetenek çıktı lan. Ya ama yeter, hep ben alıyorum.
Sen.
Hızlı çık.
Çok iyi şey çıktı. Hızlı koşma çıktı.
Bana yine hep aynı şey çıktı.
Bana hızlı koşma çıktı.
Bana da.
Yemin et.
Bana hep görünmezlik bir de hızlı koşma satın aldı.
Elmasından. 9 elmasından.
Evet.
Yo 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 yo.
Seni ben bir yeneyim göreceksin. Gel bakalım.
Senin nerede olduğun anlaşıldı şimdi.
Ben 5 TL bir şey satın aldım.
Renk falan almışsındır. Zaten bu harita biraz küçük.
Sıkıştım.
Nereye sıkıştın?
Oyuna sıkıştım.
Nasıl?
Yemin ederim oyuna sıkıştım. Bug'a girdim.
Kurtulmaya çalış.
Ama çıkamıyorum bu yerde. 5 TL niye paramı harcadım?
Şimdi arkadaşlar harita küçük ama bunu yakalayacağım ben. Ya zaten kaçman imkansız. Neyse kaçabilirsin de. Sen merdivenlerden çıktın.
Hayır, oraya bak, sakın bak. Hayır. Hayır.
Ya oğlum zaten makine bu zaten. 5 liraya bir şey var. Sen neye harcıyorsun ki paranı?
Hayır, ben şurada kaparama bir şey gönderiyor ya.
Ha.
Heh, ben onları arıyorum.
Kapara mı? Ya nerede bu ya?
Yine bulabilirsin ama şimdi bulamayacaksın. Şu an görüyorum.
Sana göz... Beni görüyor musun?
Tatil <laughs> görüyorum. Elinde bıçak var.
Şu an ne yapıyorum?
Şu anda merdivenlere yakınsın. Çıkma.
Ha, ben şu an neredeyim?
Elinde bıçak var. Şu an siyah keklisin.
Hayır yok. Hayır, neyin üstündeyim?
Dur bir bakayım.
Neyin üstündeyim ben? Sağlıklı yaşa. Ben neyin üstündeyim?
Ama şimdi göremiyorum şimdi.
Şimdi arkadaşlar açısını bulduğumuzda dar bir yerlerde.
Seni görebiliyorum. Siyah keklisin.
Senin nerede olduğunu ben gör.
Merdivenlere çıkıyorsun.
Aa, bu sefer görebiliyor ama. Nasıl görüyorsun? Yani nasıl böyle poz, böyle ekran kaydırarak mı? Nasıl?
Şu an siyahtasın. Şu an yürüyorsun. Az önce bakta durmuştun, sonra gidiyorsun.
Yılbaşı ağacına da saklanamaz. Ya neredesin ya? Neredesin ya? Bir söyle bir insan ya. İnsan söylemiyor. Nerede oldu?
Nerede sağ geçiyor var.
Senin nerede olduğun şimdi anlaşılmadı. Sen köşelerdesin, kutulardasın değil mi? Değil mi?
Evet, çok yakın. Seni görebiliyorum.
Göremiyorsun.
Çok yakın biliriz.
Aha bir dakika sonra zaten şey olacak. Son saniyeleri.
Hayır, öyle gitme. Gitme diyorum sana.
Ya nerede lan bu çocuk?
Şu an seni göremiyorum.
Gör. Bir dakika. Tüm haritayı dolaşacağım şimdi.
Bu su yerle. Seni görebiliyorum.
Benim görebilmemde bir açısındasın sen.
Kutuların üstüne çıktın, atladın sonra. Kutunun üstündesin. Bir yere çıktın.
Şimdi 5, 4, 3, 2.
Kokuyorum bak, nefesi. Seni görüyorum, gidiyorsun. Kokuyorum.
Nerede? Ama küfür etmesen diyorum da. Basit. Orada. Yani bu neresi hızlı lan?
Hızlı işte gidiyor. Bak korkutan altıma sıçacağım. Bak ama hep sen bak eğer öldürsen oyundan çıkarım.
Ölme o zaman, kaç. Üstünden atlayacağım, gel Ertuğrul.
Please süper.
Mete kaçamazsın. Son saniye. Yaklaştın.
Evet.
Şimdi ben seni göreceğim.
Korktum bak, korktum. Yemin ederim korktum. Nefes nefese kaldım.
İnşallah yine ben ebe olmam.
Şöyle tasaklayayım da kolay olsun.
Dur gel. Kapibara sana bir şey mi gönderiyor? Gel bunu seç.
Hayır. Orası çok dar. Sen beni görebilirsin hemen. Dar ya. Evet. Belki sen tatile çıkabilirsin.
Ben klasiği seçiyorum. Klasik mod. Kesinlikle klasik. Klasik. Ya ama yeter ama hep yetenek çıkıyor.
Hep benim dediklerim olacak.
Ay yeter ama gerçekten ben hep oluyor. Aha çok güzel şeyler çıktı.
Aa, bu arada yok çıktı.
Ama hepsini dediğin harita çıktı.
Hangi harita çıktı?
Harita çıktı.
Ha tamam, güzel.
Hepsini dediğin harita çıktı.
Şu an benim dediğim haritaysa bunu kesinlikle yakaladım arkadaşlar.
Yüreğine vıcık vıcık şeyler gir.
Şimdi arkadaşlar Mete'yi yakalamanın bir güzel yeri var. Yönü. Ben Mete'nin nerede olduğunu görebiliyorum.
Yemin et.
Evet.
Doğru söyle.
Bir tane hile yaptım. Nerede olduğunu görebilme hilesi bu. Aa, buldum ki.
Ya ama hile ya. Ya ama hile oynamayacağım.